Merhabalar. Physicians Formula'nın bende iki tane far paleti var. Sanırım bildiğim kadarıyla da başka far paleti yok. Şu anda ben gratis online'dan almıştım. Mağazasında zaten hiç bulamıyoruz. Ama online'ın online'da da online mağazasında da bu iki paleti görüyorum sürekli. Ee, bildiğim kadarıyla bunlar var. Şimdi bunları aldım. Ee, ben uzun zaman önce almıştım. Bunları inceleyelim size. Ee, almak isteyenlere detaylı anlatmaya çalışayım. Umarım faydalı olur. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi ben bunları çok seviyorum. Yani bunlar acaba bu fiyata değer mi demiştim. Bu iki tane küçücük şey. Bu küçücük far paleti bu fiyatı hak ediyor mu demiştim. Ama kesinlikle hak ediyor yani. Bu formülasyonları nasıl yapmışlar bilmiyorum ama diğer formüllere hiç benzemiyor. Çok güzel formülleri var. Asla böyle e, ürün incelerken e, denediğinizde, test ettiğinizde e, pigment gelmiyor. Normal klasik farlar gibi görünüyor. Her yerde ulaşabileceğiniz far gibi görünüyor. Ancak gözünüzde asla öyle görünmüyor. Diğer kullandığınız far paleti gibi değiller. Çok güzel yapıları var. Sadece tek kusur bence eksi kusur da değil. Çok küçükler ya. Yani şuna bakar mısınız? Ee, altılı bir palet sadece üç nokta dört gram. Yani bugün çok küçük bir oran bu ve fiyatı çok yüksek yani buna göre. Ama yani gerçekten bu fiyatı hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Ben seviyorum. Çünkü şu yapıyı hiçbir far paletinde bulamadım açıkçası. Gözde çok güzel görünüyor. Özellikle şu renk ben kendime çok yakıştırdım. Hepsini yakıştırdım ama bu, bu çok başka bir şey görünüyor gözde. Göstereyim şimdi. Bu arada bunda iki tane mat var. Diğerleri tamamen, şu palet tamamen mat. Görüyor musunuz nasıl güzel olduğunu? Böyle yağımsı gibi ama nasıl aktığını gördünüz mü? Bakın hala devam ediyor. Şöyle sürdüğümde bile devam ediyor. Ee, şöyle yayayım bakın. Yayılımı o kadar güzel ki. Yani ben Dior kullandım. Ben de Dior'un beş altı tane paleti var. Böyle keyif almadım ondan. Ve bu Dior'dan çok daha kalıcı gözde. Çizgilerime de pek dolmadı. Dior da kremsiydi ama bu hiç çizgilerime dolduğunu hatırlamıyorum. Dior birazcık dolmuştu. Bu da diğer rengi. Bunu da çok seviyorum. Çok yoğun değil. Dior'un pigmenti biraz daha yüksekti. Ama işte yani gözde bunun verdiği o şeyi vermiyor bana. Keyfi vermiyor. Böyle gerçekten butter bu yağımsı durumu o kadar güzel gösteriyor ki ne yağ gibi ne de böyle çok simli ışıltılı. Çok güzel, çok aydınlık yapmışlar farları. Böyle dağılımları birbirleriyle uyumları o kadar güzel ki. Su gibi bir palet. Şu en açık rengini alayım. Şöyle.
Görünüyor mu? Dağıtalım bakalım. Görüyorsunuz değil mi şu farların ışıltısını? Sanki böyle canlı bir cilt gibi, böyle sağlıklı bir cilt gibi de görünüyor. Şu aydınlatıcının güzelliğine bakın. O kadar güzel ki içerisindeki böyle tanecikli simler çok güzel aydınlık veriyor. Böyle parlaklık veriyor. Çok seviyorum. Sonra bir renk daha kaldı. Onu da deneyelim. Şurada şöyle şampanya gibi bir renk. Bakın birazcık böyle jelimsi de geliyor aslında. Şunun güzelliğine bakın. Şu yansımaya bakın. Gerçekten çok güzel değil mi? Birazcık yayalım. Aa, bu çok daha farklı. Sanki hepsi aynı gibi görünüyor. Aynı far formülasyonu gibi görünüyorlar ama içeriği bunun birazcık daha farklıymış. Hmm, bunun içerisinde birazcık daha büyük simler var, görüyor musunuz? Bakar mısınız? Bakın içerisinde küçük küçük tanecikler var. Bunların ikisinde yoktu. Bunlarda daha küçük var. Şu pembemsinde var ya, çok güzel. Ay, çok güzelsin ya. Gerçekten çok başarılısın. Bir tane matlardan deneyelim. Şu koyu renginin matları zaten ayrı bir güzel. Yani bu ve Physicians Formula ve The Balm'ın e, far formülasyonlarını çok seviyorum. Çok başarılılar. Onu da şöyle süreyim. Bakın. Çok güzel değil mi? Küçücük bir şey aldım. Dokundurdum sadece. Ama o yağımsı kremsi dokusu o kadar güzel ki. Ya ben bu keyfi Dior'da neden almadım? Yani, yani fiyatların arasında uçurumlar var. Evet, bakım yapan ürünler falan var ama Dior'da. Yani bunlar da fena değil ki. Yani İçerikleri çok kötü değildir. Sonuçta Physicians Formula'da bir eczacı markası diyebiliyorum. Ee, içeriklerinin kötü olduğunu pek sanmıyorum. Çok güzel. Çok başarılı. Gerçekten muhteşem bir palet. E, fiyatını hak ediyor mu? Bence hak ediyor. Bu formülü hiçbir far paletinde görmedim. Bu kadar incecik ve kalıcılıkları da çok başarılı gerçekten. E, kalıcılıkları güzel, formülleri güzel. Hiç sizi zorlaştırmıyor kullanırken. Ben en çok ondan keyif alıyorum. Bir far paleti alıyorsam, belirli bir miktar ödüyorsam bu benim lütfen yormasın. Yani far <laughs> makyaj yaparken o far paleti beni yorsun hiç istemiyorum. Ve yüksek fiyat veriyorsam asla yorsun hiç istemiyorum. İşte bu sizi asla yormaz yani. Gerçekten çok güzel bir far paleti. Şimdi diğerlerini göstereyim. Bu hangi paletti? Bu zaten bir tane var. Işıltılı olan Butter Believe It Eyeshadow. Bunun ismi var mı? İsmi yok. Hmm. Burada İngiltere'ymiş bunun da üretim yeri. Evet. Çin'de üretilmiş ama marka sahibi İngiliz sanırım. Bu da böyle palet ismi yok ama. Bu sadece matlardan oluşuyor. He, şöyle Matte Money Butter Eyeshadow. Bu Butter Believe It'miş. Evet, isimler böyle. Hı hı. Şimdi bu da bu da üç nokta dört gram. Çok küçüksün. Ya şöyle büyük bir eskiden e, önceki yıllarda Türkiye'de de ben yeni tanıştığım için ne yazık ki e, çok büyük büyük paletleri varmış. Hatta çok güzel e, kontür paletleri de varmış. Ama şu an Türkiye'de yok. Yani ne online var ne mağazada var, göremiyorum. Keşke gelse alsak. Bu palet de böyle çok güzel. Benim yine favori rengim şurada. Aslında şuradaki renkleri çok benziyor. Birazcık daha iki üç tanesi farklı. Şu renk çok güzel. Çok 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 başarılı bir renk. Bakın çok az dokundurdum. Şu beyazını alayım. Bu beyazını hiç kullanmadım ama beyazı çok gayet güzel. Bir tane de açık renk alayım. Burada sıcak da var, soğuk da var. O yüzden çok seviyorum bu paleti. Beyazı çok gerek var mıydı? Baz olarak kullanabilirsiniz. Ben baz olarak kullanıyorum. Baz olarak kullanılabilir. Çünkü bakın şöyle beyaz böyle ama böyle güzel yayılıyor. Hmm, bu biraz kuru gibi geldi ama hayır. Dağıttıkça o geçti. Hı hı. Gayet güzel. Çok güzel bir baz olarak kullanılabilir açıkçası bu. Çok da güzel göründü. Bu diğer rengimiz gri olan. Çok güzelsin. Şu da ten rengi olandı. Bu da çok güzel. Yani ım, neye benziyor? Şeye benziyor. Hmm, The Balm'ın daha kremsi olan e, yapısı. Öyle düşünebiliriz. The Balm'ın far paletlerini incelemiştik. Oradaki mat olan formüllerin birazcık daha kremsi olduğunu düşünebilirsiniz. Çünkü pigmentasyon olarak çok benziyor ona. Yayılım olarak, kullanım olarak çok güzel far paletleri. Ona çok benziyor. Onun birazcık daha kremsi. Çünkü incelikleri bile aynı. Onun da çok ince bir yapısı var. Bunun da çok ince. Hiç hissetmiyorsunuz ve gözünüzde muhteşem duruyor. Gözünüzde bütünleşiyor. Göz kapağınıza ağırlık yapmıyor. Ve ben bunun çizgilere dolduğunu pek görmedim ki yağlı ciltliyim. Pek görmedim yani. Ama yine de bir bazla, bu her marka için geçerli. Diyorum ya, Dior'da, Nars'ta falan da oluyor. Clinique'de, M A C'de de oluyor bunlar. Çünkü yağlı ürünler mutlaka çizgilere doluyor. Altta bir sabitleyici baz kullanırsanız o zaman kullandığım zamanlar olmuyor. Bu iki paleti gerçekten çok beğeniyorum. Çok güzel paletler. Ee, kesinlikle tekrar alacağım paletler. Ama indirimdeyken, yani indirimsiz fiyatı çok yüksek. O yüksek fiyata Natasha Denona alırım. İndirimdeyken daha iyi olur. Ama bunların da formülleri gerçekten hiç böyle azımsanacak, küçümsenecek formüller değil. Çok güzel formüller. Böyle high-end denilen yüksek fiyatlı lüks markaların formüllerine çok benziyor. Hatta birçoğundan daha iyi bir şey söyleyeyim mi size? Ya gerçekten birçoğundan çok çok daha iyi. Diyorum ya hep e, karşılaştırıyorum, kıyaslıyorum. Ee, çok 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 daha iyi bazı. Özellikle bunun e, yüksek fiyatlı birkaç tane bende palet var. Ondan çok başarılı olduğundan eminim yani. Keşke onları almasaydım diyorum bile. Böyle detaylı olarak gösterdim. Tek marka yapacağım. Tek markada da detaylı olarak göstereceğim. Birkaç tane daha video gelecek Physicians Formula ile ilgili. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Tavsiyelerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın, olur mu? Abone olmayı da unutmayın. Beni teşvik ediyorsunuz. Ben de devamlılığını getiriyorum. Böyle keyif alıyorum bunları yapmaktan. Ama karşılık gördükçe çok çok daha güzel keyif geliyor. Ve ben de böyle üretiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.